Pars döndü. Şimdi sıra sende.
Bekler nerede?
Çarşıdaki dükkanların vergileri iki katına çıkartılacak.
Zaten yüklü miktarda vergi alırız. Bu sene kıtlık da var. Ödeyemezler.
Devlet onları değil, onlar devleti beslemeli. Beslemeli ki devlet onları koruyacak güce erişsin.
Buyruğuma karşı çıkmayasın Danış Ata. Ne dersem o.
Ülke böyle yönetilmez. Halkı küstürür isek isyan çıkar begler.
Koçkar Begim, obanızdan bir elçi geldi. Sizi görmek ister.
Koçkar Bey, sana bir şey söylemem gerek.
Buyur Çolpan Hatun.
Av toyunda yaşanan her şey Balamir Yabgu'nun tuzağıydı. Bunu ispatlarım.
Sen ne dersin Çolpan Han?
Doğruyu. Şimdi bunu ispatlamama izin verecek misin? Onurunla adaletin peşine düşecek misin, sen onu söyle. Uzlu Bek'e de haber ver. Dağ obasına gidiyoruz.
Gök Tengrim, sen hanıma kuvvet ver. Adaletini ondan esirgeme. Mavi göğü, yağız yeri, bilge suyu kollayan Tengrim.
Güzel sabahlar olsun Ulu Ece. Gelin hatunlar.
Sen ne yaparsın? Sen ayini nasıl bölersin?
Sarayda yapacağım değişiklikleri haber vermeye geldim Ulu Ece.
Ne değişikliği?
Alpug amcamın odasını han babama, Kaya Tegin'in odasını da kendime oda yapacağım. Özel eşyalarınızı içinden alırsanız
Hanın sarayına da, tahtına da el koydunuz. Şimdi de odasını mı istersiniz?
yeni han, yeni düzen Ulu Ece. Size yaylağa göç edersiniz gayrı.
Bu yüzün hali ne?
Çiçeğim, baban gelsin anlatırım. Ama o zamana kadar gel biraz kendini tutayım.
Evleneceğiz. Gerçekten inanamam. Kaç günlerdir sanki bir düşte gibiyim. Düş değil, değil mi?
Değil, gerçek.
Davanlara haber salan Yaman mıymış?
Yamanmış. Kendi itiraf etti.
Biliyordum. Nerede o? Zindana mı attırdın?
Getiremedim.
Beceriksiz.
Alpagoan her şeyi biliyor.
Nasıl her şeyi biliyor?
Ben Yaman'ı alıp size getirmeye çalışırken yolda bana saldırdı. Sonra beni aldılar. Alpagoan'ın yanına götürdüler. Yaman onlara her şeyi anlatmış. Alpagoan dedi ki, av toyunda pençe ordusu kurup kutlu kan akıtmaya çalışanın Balamir Yabgu olduğunu itiraf et. Ben de senin canını bağışlayayım dedi.
Onu tuzağa düşürdüğümüzü kurultay öğrenirse...
Kurultay ilanı geçerli olmaz. Ben Kağan olamam. Boynumu vururlar. Seni onlar mı saldı?
Ben kendim kaçtım.
Alpagoan ve Akkız'ın elinden mi kaçtın?
Evet yavrum. Çünkü ben ellerinde olmazsam delil de olmaz. Sizi suçlamaya çalışsalar bile kanıtlayamazlar.
Akıllıca. Sen olmazsan delil de olmaz.
Alpagoan nerede? Dağ obasında değil, değil mi?
Yok. Toygar Ağa'nın kurganın üstündeki ormanda.
Kurganlar.
Ee, şayet birlikte gidersek ben size gösterebilirim.
Gerek yok.
Baba.
Nerede olduğunu bilirim.
Hayır baba.
Kızma. Seni bir salakla ömür çürütmekten kurtardım. Şimdi ağlama vakti değil. Kurultayı hileyle topladığımızı bilen herkesi öldürme vakti.